Başlayalım. Hep birlikte deyimler ve atasözlerini öğreniyoruz ve Türkiye'nin en çalışkan, en başarılı ve en akıllı dördüncü sınıflarıyla birlikte dördüncü sınıfta Türkçenin en önemli konusunu, deyimler ve atasözlerini öğreneceğiz. Kimler kimler burada hep beraber göreceğiz. Hemen pencerelerimizi açıyorum. Bugün atasözünün özelliklerini, deyimleri, özdeyişleri özelliklerini öğreneceğiz. Deyimler, atasözleri, özdeyişler çok kolay. Sadece bazılarının anlamı karışıyor. Mesela özdeyişlerin yazarı belli, yani kimin söylediği belli. Mesela diyelim ki ne mutlu Türk'üm diyene dediğimizde o Atatürk'ün bir sözü, o özdeyiş. Ama atasözleri damlaya damlaya göl olur. Kim dedi bunu? Bilmiyorum. Kim dedi? Bilmiyorum. İşte bu atasözü oluyor. Deyimlerin de yine cümle değil onlar. Buradan güzel güzel anlayacağız ve mükemmel bir şekilde dersimize başlayacağız. Bu arada dersimizde soru soran arkadaşlarımız canlı yayın olduğu için cevaplayacağız tabii ki. Ee, Erdal Seyis, biz de sizi çok seviyoruz. Ama aynı zamanda soru soracağız. Sorularımızı bilen arkadaşlarımızı da yine e, ödüllendireceğiz. İsimlerini yazmaya çalışacağız. Şimdi burada deyimlerle alakalı bazı bilgiler vermişiz. En az iki sözcükten oluşuyor. Kulak kabartmak. Ayıkla pirincin taşını. Bunların her biri bir deyim. Kulak kabartmak derken böyle siz şu anda bana kulak kabarttınız. Beni dinliyorsunuz mesela. Ayıkla pirincin taşını. Üf, çok sıkıntı. Bunu nasıl halledeceğiz dediğimiz durumlarda kullandığımız bir deyim. Deyimler arkadaşlar değiştirilemez. Yani kalıplaşmıştır. Mesela kulak misafir olmak diyebilirsiniz ama kulak konuğu olmak. Böyle bir şey olmaz. Ve deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Dilinde tüy bitmek dediğinde, ya dilimde tüy bitti artık, size defalarca söylüyorum. Mesela şu anda bana e, arkadaşlar dillerinde tüy bitiyor adımı oku diyor. Mesela Elif'in oyunları artık dilinde tüy bitti. Adımı oku, adımı oku, adımı oku, adımı oku diyor. Bu dilinde tüy bitmek çok defa söylemek anlamına geliyor. Tekrar tekrar söylemek. El üstünde tutmak da çok sevmek, saygı göstermek diyoruz. Dolayısıyla burada da bizler öğretmenlerimizi hep el üstünde tutuyoruz. Niye? Onları çok seviyoruz ve onlara hep saygı gösteriyoruz. Bizler de sizi çok seviyoruz. Niye? Çünkü sizlere hep el üstünde tutuyoruz. Sizler bizler için çok değerlisiniz. Sizlerin e, dördüncü sınıf kanalına abone olmanız şu anda, bizi e, bu videomuza beğeni atmanız, bizi izlemeniz bizi çok mutlu ediyor. Bizler de sizi el üstünde tutuyoruz. Hatta sizin için böyle mükemmel Kasım programları hazırlayıp, ara tatil kampları hazırlayıp, aynı zamanda böyle çok güzel kitaplar hazırlayıp, işte soru bankaları hazırlayıp sizlere derslerinize başarılı olmanız için destek olmaya çalışıyoruz. O zaman geldik atasözü ve özdeyişlerin arasındaki farka. Şimdi atasözü nedir? Atasözü söyleyeni belli olmayan, kelimeleri ve kelimelerin yerleri değiştirilemeyen, kısa ve net anlatımı olan, öğüt verici, yol gösterici, genellikle mecaz anlamlı, atalarımızın geçmiş deneyimlerini anlatan kalıplaşmış sözlere biz atasözü diyoruz. Atasözü buymuş demek ki. Bak, atasözü nedir? Atasözü. Yani atasözü anahtar kelimesi şunlar arkadaşlar. Birincisi öğüt verir atasözleri genellikle. Öğüt verir.
Ders verir, ders verir ve anonimdir. Ne diyorsunuz hocam? Anonim ne demek? Yani söyleyeni belli değil. Kimin söylediği belli değil. Anlaştık mı? Öğüt ve ders veriyor ve anonimdir. Mesela sakla zamanı gelir zamanı. Ne diyorsunuz hocam? Yani hmm, ders veriyorum. Yani hemen harcama diyoruz. Herkes bildiği atasözlerini yazsınlar. Ben de ee, onları okuyayım. Bakalım kimler hangi atasözlerini biliyor. Özdeyiş ise söyleyeni belli olan, öğüt verici, konusunda uzman, bilgili ve herkesce tanınan kişilerin söylediği sözlere ise özdeyiş diyoruz. Özdeyiş de bu demek. O zaman özdeyişin anahtar kelimesi neymiş? Yine öğüt veriyor. Yine ders veriyor yani öğüt verir. Ama anonim değil. Yani söyleyeni belli. Söyleyeni belli ise bu özdeyiş olmuş oluyor. Şimdi mesela ava giden avlanır dediğimizde bu arkadaşlar nedir? Net bir şekilde ava giden avlanır. Net bir şekilde bir atasözü. Çünkü ders veriyor. Ee, başkasının başkasına kötülük düşünenin zararı kendisine olur. Hmm, bu da bir atasözü. Bak bunlar atasözü. O zaman şuraya yazıyorum, bunlar atasözü. Ama şuraya baktığımızda hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak. Hmm, bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir nedir? Özdeyiş. Atatürk'ün hemen imzasını atalım çok güzel bir şekilde. Bu arada arkadaşlarımızdan gelen atasözlerini okuyalım. Mesela Nuray Uysal demiş ki, Nuran Uysal. Bekle zamanı gelir zamanı. Öyle bir şey yok Nurancığım. Sakla zamanı gelir zamanı, zamanı var. Ee, Damla Akşahin üzüm üzüme baka baka karar demiş. Bu doğru. Mehmet Rauf gülme komşuna gelir başına demiş. Bu da doğru. Bulut Bahar damlaya damlaya göl olur demiş. Bu da doğru. Süreyya Noman da aynı atasözünü söylemiş. Nehir Budak çok güzel bir atasözü söylemiş. Demiş ki aslan yattığı yerden belli olur. Yani insan yaşadığı yerden belli olur demiş. Ela Naz da benzer atasözünü söylemiş. Kaan Alptekin yine damlaya damlaya göl olurdan gitmiş. Ee, Melek Beste kocaman yazamamış. Heyecanlanmış galiba. Sakla gelir zamanı adım oku. <laughs> Böyle karışık karışık şey olmuş. Harun Ali Yalçın komşu komşunun külüne muhtaçtır demiş. Ebrar Şentürk güzel bir atasözü yazmış. Demiş ki işleyen demir pas tutmaz. Dolayısıyla herkes Bekir de, Samet de, Melis de çok güzel atasözleri yazmışlar. Atasözleri bunlar. Ama, ama, ama özdeyişlerimiz söyleyeni belli. Atı, ava giden avlanır. Kim demiş bunu? Bilmem. Başkasına kötülük düşünenin zararı kendisine olur. Bilmem. Bu anlam tabi. Burada şu önemli. Bu açıklaması bak. Bu atasözü değil. Bu açıklaması. Yani yukarıdaki atasözünün açıklaması. Atasözümüz bu. Tamam mı? Şimdi burada atasözlerini anlamlarıyla eşleştirelim demiş. Zenginliğini, makamını ve itibarını kaybeden bir felaket ile karşılaşan e, kişilerin zenginliğini, makamını ve itibarını kaybeden bir felaket ile karşılaşan kişilerin etrafında kimse kalmaz. Bu hangisi olabilir acaba? İyilik eden iyilik bulur. Hmm. Düşenin dostu olmaz. Belki. Bugün işini yarına bırakma. Hmm. O zaman bunun cevabı neymiş? Düşenin dostu olmaz. Buraya yazıyorum o zaman. Düşenin dostu olmaz. Şimdi şuna bakalım. Çevresindekilere iyilik yapan insanların gün geldiğinde mutlaka karşılığını iyilik olarak alacağını anlatır diyor. Hmm. Ah bu işte, o da bu. İyilik eden iyilik bulur. İyilik eden iyilik bulur. Şimdi ben size zor bir atasözü soracağım. Bunu bile, bilirseniz de adınızı yazacağım arkadaşlar. Bugün yapılması gereken bir işin ertesi güne bırakılması doğru değildir. E tamam, bu da belli işte. Bugünün işini yarına bırakma. Bugünün işini yarına, yarına bırakma dediğimizde bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Net bir şekilde bir atasözü olmuş oluyor. Şimdi gelelim buraya. Oo, bu zormuş. Şimdi burada aşağıdaki cümlelere uygun işaretlemeleri yapalım demiş. Hangisi atasözü, hangisi özdeyiş? Ben şimdi bunu beraber sizlerle beraber yapacağım. Sonra size zor bir soru soracağım. İşleyen demir pas tutmaz, bu bir atasözü. Ne mutlu Türk'üm diyene Atatürk'ün söylediği bir söz. Hemen Atatürk'ün imzasını yeniden atalım. Atatürk'ün söylediği sözler nedir? Tabii ki o özdeyiştir çünkü söyleyeni belli. O zaman bunu buraya işaretliyorum. Söz kişiyi yüceltir veya alçaltır. Şimdi bunu bilemeyebilirsiniz. Bu zor bir örnek olmuş. Ama bu da yine nedir arkadaşlar? Bu da bir özdeyiştir. Söyleyeni belli. Ee, gülü seven dikene katlanır. Bu da bir atasözü. Sevdiklerinize gül verin. Gülünüz yoksa gülü verin. <laughs> Yani gülümseyi verin diyor. Bu da yine bir özdeyiş. Sakla zamanı gelir zaman atasözü. Şimdi bu alıştırma zor olmuş. Burada kimlerin söylediğini bilmeyebilirsiniz. Hani bazıları da mesela şu da böyle söz kişiyi yüceltir veya alçaltır. Bir özdeyiş gibi değil de atasözü gibi durmuş olabilir. Bunları zamanla öğreneceksiniz. Ama bütün atasözlerimizi öğrenmeniz imkansız. İşleyen demir pas tutmaz. İşte e, gülü seven dikene katlanır, sakla zamanı gelir zamanı. Böyle atasözlerinde genellikle bir mecazlılık vardır. Oradan yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela bir atasözü soracağım. Bakalım bunun anlamını kim bilecek? Az önce hatta bir sınıfın bir tanesine sordum. Kimse bilemedi. Bakalım dördüncü sınıfta bilenler olacak mı? Zor bir soru. Ee, bunu diğer beşinci sınıflarda, altılarda, yedilerde sorduğunda da bilmiyorlar. Bakalım siz bilebilecek misiniz? Şimdi anlamını soruyorum. Yuvarlanan taş, yazım biraz el yazısı olduğu için kötü olabilir. Yosun tutmaz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz ne anlama geliyor? Bakalım bu atasözünün anlamını kim bilecek ilk olarak? İlk bilen arkadaşımızın e, tebrik edeceğiz. Bu arada e, Betül Cancan düşenin dostu olmaz diye güzel bir atasözü söylemiş. Dilek Kaya yine damlaya damlaya göl olur demiş. Bu atasözünün anlamı nedir? Atasözünün anlamı nedir? Bu bir atasözü arkadaşlar. Yani söyleyeni belli değil. Anonim. Söyleyeni belli olmadığı için, anonim olduğu için e, anlamını bilecekler. Genellikle bu atasözüne e, işleyen demir, mesela Asmin Seyrankat çalışan pas tutmaz demiş. Yanlış söylemiş. Veyahut da Beren Özbilgiç hareket eden işler demiş. Bu da yanlış. Ee, bakalım. Dilek Aktaş yaklaşmış. Hareket etmeye başlayan duramaz demiş Kanal G. O da olmaz. Çalışan demir paslanmaz, o da değil. Bakın şu atasözünden farklı. Mesela az önce vardı ya, nerede o?
İşleyen demir pas tutmaz başka. İşleyen demir pas tutmaz çalışan başarı anlamına geliyor. Ama burada yani Mehmet Karakaş'ın söylediği gibi çalışan demir paslanmaz anlamına geliyor. Ama bu başka. Burada doğru cevabı Dilek Aktaş yaklaştı ve kendisi buldu. Dilek Aktaş'ın söylediği cevap doğru. Yani sürekli iş değiştiren, sürekli farklı farklı şeylere giden bir kişi başarılı olamaz. Yani ben mesela şu anda öğretmenim ya. Birazcık da başka bir iş yapayım, birazcık da başka bir iş yapayım desem, öğretmenlik haricinde farklı farklı işleri denesem, her birinde iş değiştirdiğim için başarılı olamam. Ama eğer hep öğretmenlikte durursam, öğretmen, iyi bir öğretmen olmak için gayret gösterirsem belki iyi bir öğretmen olabilirim. Dolayısıyla yuvarlanırsa bir taş, şöyle daha düşünün şöyle. Taş böyle yuvarlanırsa üf, yuvarlanıyor. Bu taş yosun tutamıyor. Yosun tutamadığı için de iyi bir şey değil. Yosun tutması iyi bir şey. Yosun tutmaması kötü bir şey. Yosun tutmak istiyorsan, yani iyi bir duruma gelmek istiyorsan yuvarlanmaman lazım. Yani sürekli yer değiştirmemen lazım diyoruz. Buna da en yakın cevabı Dilek Aktaş hızlıca verdi. O yüzden onun adını yazdık. Şimdi noktalı yerlere uygun kelimeleriyle tamamlayalım demiş. Bakalım şimdi burada nasıl tamamlayacağımızı söyleyelim. Öncelikle şunu alalım şöyle bir dakika. Şunu şöyle koyalım. Ha. Nokta nokta nakittir demiş. Ne nakittir? Cep telefonu nakittir. Hayır, alakası yok. Kötü espri. Bakalım. Ha, vakit nakittir arkadaşlar. Vakit çok değerlidir. Vaktimiz değerli. Başka? Bana söyle, bana şarkı söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Olmaz. Bana arkadaşını söyle. Evet, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Damlaya damlaya kurudu. Olur. Ha, damlaya damlaya göl olur. Tamam, bu da atasözü. Ben şimdi espri yapıyorum tabii. Hazıra ne dayanmaz? Dağ dayanmaz. Dağlar dayanmaz. Hazıra dağlar dayanmaz. Bir elin nesi var? Bakalım. İki elin nesi var? Aa, iki elin sesi varmış. O zaman iki elin sesi var diyebiliriz. Ee, nokta nokta ayıp değil, nokta nokta ayıp. Tövbe estağfurullah. Ha, bilmemek ayıp değil, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp dediğimizde bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bir atasözü olmuş oluyor. Ak akçe yani beyaz para kara gün içindir. Yani kolay kazanılan para zor günler içindir demek istiyor. Bunların her biri birer atasözü arkadaşlar. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Şimdi burada deyimler var. Karnı zil çalmak nedir? Yani çok acıkmak. O zaman bunu şöyle hop güzelce eşleştiriyorum şöyle. Karnı zil çalmak nedir arkadaşlar? Acıkmak anlamına geliyor. Şuraya bakalım. Gözü yolda kalmak, özlemle beklemek, çok korkmak, çok hareketli olmak. Ha, gözü yolda kalmak da özlemle beklemek anlamına geliyor. O zaman bunu da böyle hop çikilop buraya böyle alalım. Bunu da böyle yeni ikili bir şekilde buraya koymuş olalım. Tamam, başka ne diyoruz? Ele avuca sığmamak. E bu da tabii ki nedir? Çok hareketli olmak. Hop bunu da böyle pıt pıt şöyle yapalım ki güzelce eşleştirmiş olalım. Ödü patlamakta. Ah, ödüm patladı derler. İşte bu da nedir? Tabii ki nedir arkadaşlar? Çok korkmak anlamına geliyor. Bunların her birini zaten cümle içerisinde metinlerde gördükçe çok güzel pekiştireceksiniz. Güzel güzel öğreneceksiniz. O zaman bunları yaptık. Şimdi Şimdi işte mücadele, rekabet, azim başlıyor. Alkışlarla başlıyoruz. Herkes hazır olsun. Şimdi sorumuzun cevabını ilk bilen arkadaşlarımızın ismini yazacağız. Bakalım ne olacak? Acaba kimler kazanacak? İlk sorumuz geliyor o zaman. Hop geldi. Burada cevabımız A ise bazı işler, B ise küçük, C ise bazen, D ise baharın geldiğini yazmanızı istiyoruz. Bakalım ya A, B, C, D yazanlar değil. Bazı işler küçük, bazen ya da baharın geldiğini yazacaksınız. Bakalım sorumuzu kim yapacak? Şimdi ben sorumuzu yapmaya başlıyorum. Diyor ki, Barış Manço'ya ait bu şarkıda altı çizili atasözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sarmalı, can pazarı bu oyun olmaz diyor. Bir çiçekle bahar olmaz atasözünün anlamı A mıdır, B midir, C midir, D midir diyoruz biz. Ama A, B, C, D değil, bunları yazmanız lazım. Alperen Artaş demiş ki, hakkımı yedin Tonguç, sana kötü yorum bırakacağım, zil tümün tuşuna basmayacağım demiş. <laughs> Ama neden öyle diyorsun Alperen? Ben yapmıyorum ki. Bunu sosyal medya ekibimiz ilk bilen arkadaşlarımızın ismini yapıyor. Arkadaşlar bizim yapabileceğimiz şey yok. Lütfen dikkatli olalım lütfen. Sosyal medya ekibimiz diyor ki ilk cevabı o yazdı. Onun adını diyor. Ben ee, ne olduğunu onlardan alıyorum. Şimdi bakalım. Bir çiçekle bahar olmaz. A. Bazı işler o işi yapmayana kolay görünür. Değil. Küçük güzel bir belirtiyle doyurucu sonuca ulaşılamaz. A. Bu olabilir. Bazen bir şeyin çok olması da iyi değildir. Hmm, bu da değil. Baharın geldiğini çiçekler açmadan anlayabiliriz. Bundan bahsetmiyor. Yani sadece bir çiçek açtı diye bahar olur mu? Olmaz. Baharın gelmesi için bütün ağaçların çiçek açması lazım. Gerçekten her tarafının yemyeşil böyle çiçeklik olması lazım. Dolayısıyla küçük güzel bir belirtiyle doğru sonuca ulaşılmaz anlamını verdi diyebiliriz. O yüzden cevabımız B olacak. O yüzden küçük kelimesini ilk yazan arkadaşımızın ismini sosyal medya ekibimizden aldığımızda Melek Dua olduğunu görüyoruz. Bu arada gerçekten bugün bilen öğrencilerimizin hepsi de hep kız öğrencilerimiz oluyor. Kızlar gerçekten çok çalışkan. Şu anda bayağı bir öndeler. Aferin, tebrik ediyoruz onları. Ama erkek öğrencilerimiz zaten çok başarılı olacaklardır. Bakalım. Şimdi geldik diğer sorumuza. Resimli soru. Yukarıdaki görselde anlatılan atasözü hangisidir? Doğru cevabın tamamını yazmanızı istiyoruz. Yani A ise burayı yazmanızı istiyoruz. B ise burayı, C ise burayı, D ise burayı yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. Gerçekten aslında resimden de anlaşılan bir atasözü. Yukarıdaki görselde anlatılan atasözü hangisidir? A. Tekke düştü, kel göründü. Tekke değil bu tabii. Takke düştü olacak arkadaşlar. Burada yanlış yazmışız. Takke düştü, kel göründü. Çocuktan al haberi. Devam ediyoruz. İki karpuz bir koltuğa sığmaz. Devam ediyoruz. Ve damlaya damlaya göl olur. Şimdi burada <laughs> yani karpuz var, karpuz bu kadar basit bir soru olur mu diyorsunuz değil mi? Ama bu şu demek, yani bazen birden fazla şey aynı anda yapamayız diyoruz. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Burada cevabımız iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Burada zaten bir koltuğa bir karpuz sığmış ama ikincisi sığmamış, gördüğünüz gibi aşağı düşüyor. Burada sosyal medya ekibimizden gelen bilgiler doğrultusunda bunu da ilk bilen arkadaşımızın isminin yine Yine bir kız öğrencimiz. Kızlar bugün çok çalışkan gerçekten. Tuğra için olduğunu görüyoruz. Tuğra için diyoruz. Onu da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Tuğra için yazdıktan sonra hemen geçiyoruz diğer kısma. Eşleştirelim kısmına. Şimdi aşağıdaki özdeyişleri. Özdeyiş neydi? Söyleyeni belli olan sözlerde. Adalet evrenin ruhudur. Adalet diyor. O zaman bu adalet zaten belli. Baksanıza hop belli yani. Adalet, adalet. Hemen şöyle şak diye bunu rahatlıkla yapabiliriz. Adalet. Adalet yani bunu bilmemek için ne var ki? Adalet evrenin ruhudur. Devam edelim. Hiçbir miras doğruluk kadar zengin değildir. Allah'ım bu da çok kolay olmuş ya. Ne kadar kolay sormuşlar değil mi? Doğruluk, doğruluk diyor. Tamam bunu da böyle yapalım güzelce. Hiçbir miras doğruluk kadar zengin değil demiş Shakespeare. Devam edelim. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Hmm. Eğitim mi, bilim mi? Bilimsiz şiir temel. Bu biraz zor olmuş. Bilimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Aa, bilimsiz şiir temelsiz duvara benzer demiş. Bu da o zaman burası oluyor. Bu da net belli. Bilim oluyor. Bunu böyle koyduk. O zaman sonuncusu da hayat en hakiki mürşit ilimdir, fendir de tabii ki ne olmuş oluyor? Eğitim olmuş oluyor. O zaman ona da Atatürk'ün sözünü de yine buraya böyle güzelce eşleştirmiş olalım. Şimdi geldik soru çözelim. Oo! Yine burada e, cevabımız A ise yazın, B ise ağaç, C ise gerçek, D ise sürüden yazmanızı istiyoruz. Bakalım cevabımızı ilk kim bilecek? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi atasözü değildir diyor. A. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. B. Ağaç yaprağıyla gürler. Hmm. C. Bunlar hep atasözü. Ee, gerçek bir arkadaş iki gövdede yaşayan bir ruhtur. Victor Hugo. Sürüden ayrılanı, sürüden ayrılanı kurt kapar. Şimdi burada ee, bunun atasözü olduğu belli. Bunun atasözü olduğu belli, bunun atasözü olduğu belli. Bunun da özdeyiş olduğu belli. Niye? Victor Hugo değil, söyleyeni yazmışlar. O zaman bunun cevabı C seçeneği oluyor. E, sosyal medya ekibimizden aldığımız bilgiler doğrultusunda yine bir kız öğrencimiz bilmiş. İnanamıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Ben aslında erkekleri tutmak istiyorum ama kızlar çok çalışkan ya. Vallahi hepsini kızlar biliyor. Gerçekten şu anda bir garip oldum. Damla Nur Kadıoğlu ilk doğru cevap, değil mi? Yanlış söylemeyeyim cevabını. İsmini. Damla Nur Kadıoğlu ilk doğru cevap veren arkadaşlarımızdan biri olduğunu söyledi sosyal medya ekibimiz. İsmi de gerçekten uzun ve güzelmiş. Damla Nur Kadıoğlu'nu tebrik ediyoruz. Şimdi konunun özü. Atasözünün söyleyeni belli değil. Kısa ve net anlatımlı, öğüt verici ve yol gösterici, genellikle mecaz anlamlı. Ama özdeyişin söyleyeni belli. Öğüt veriyor ve herkes tanıdık kişilerini söylüyor. Atatürk söylüyor, işte ne bileyim, işte Namık Kemal söylüyor. Deyimler ise deyimlerin e, cümleye kattığı anlamlarını öğrendik. O zaman şimdi soruyorum. Yağmurdan kaçarken son sorumuz bakalım kim bilecek. Ama o soruyu sormadan önce bir saniye.
Bu arada mutlaka sizler e, ara tatil kampımız geliyor. Bununla alakalı size bilgilendireceğiz. Son sorumuzu bakalım kim bilecek. Zoru Bankası'ndan ve sıfırdan dörde Tüm Dersler kitabımızdan mutlaka bu konuyla alakalı çok güzel sorularımız var. Onları çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sorular sizler için hazırlandı. Bu soruları mutlaka çözmelisiniz. Bilhassa atasözü, özdeyişler ve yönergelerle alakalı bu testimizi, bu konu anlatımınızı yapın. Yine Zoru Bankası'nda da yine bununla alakalı sorularımız var. Bu soruları da çözmenizi istiyoruz. Burada tabii ki soruları çözerken, atasözü özdeyişlerini çözerken takıldığınız sorular olabilir. Karekod okutarak soruları uzman öğretmenlerimizden dinlemeyi unutmayın. O zaman bakalım söylüyorum. Yağmurdan kaçarken, yağmurdan kaçarken doluya tutuldum. Bu bir atasözü müdür, özdeyiş midir arkadaşlar? Bakalım kim bilecek? Atasözü müdür, özdeyiş midir bu? Bakalım kim bilecek? Cevaplarımız geliyor. Ee, yağmurdan kaçarken doluya tutuldum. Atasözü mü, özdeyiş mi? Şimdi cevaplar geliyor, geliyor, geliyor. Sevgi Esmanur özdeyiş demiş. Ee, çok kötüsünüz demiş bir arkadaşımız. Aa, niye öyle diyorsun? Üzüldüm bak. Evet, e, bakalım geliyor, geliyor. Evet, atasözü mü? Atasözü diyenler var. Kim? Ee, kim atasözü? Emirhan Doğan atasözü demiş. Mehmet Turat atasözü demiş. Esasında ben sizi kandırdım biliyor musunuz arkadaşlar? Esprili bir soru sordum. Bu arkadaşlar atasözü değildir. Çünkü bir öğüt vermiyor. Özdeyiş değildir. Çünkü öğüt vermiyor ve söylemiyor değil. Bu bir deyimdir arkadaşlar. Ve ben atasözü mü özdeyiş mi diyerek sizi kandırıcılık yaptığım halde Süreyya Noman'ın da heyecandan elleri titredi yazamadığı halde Bahar Kanlı bunun deyim olduğunu bildi. Niye? Çünkü hocam dedi, siz öğretmen olabilirsiniz. Siz her şeyi biliyor olabilirsiniz ama bizi kandırıyorsunuz siz. Bu bir deyim dedi. Dolayısıyla her böyle uzun cümle atasözü olacak diye bir şey yok. Özdeyiş olacak diye bir şey yok. Bu bir deyimdi arkadaşlar. Tebrik ediyoruz bilen arkadaşlarımızı. Başka arkadaşlar da bildi. Mesela Blink Rose da bildi. O zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Hadi bakalım diğer canlı yayınlarımıza görüşmek üzere arkadaşlar.